Ile devam ediyoruz arkadaşlar. Kayıp Galaksi girdiğimizde son bölüm çöpçü kaplumbağalar ve iki tane puzzle pa- parçamız var. Onları toplayalım. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bunlar gizli bölgeler arkadaşlar. Gizli bölgelere nasıl gideceğinizi soruyorsanız da kanalımızda mevcut. Puzzle parçaları için devam edelim. Her yer çöp. Bu nasıl bir iş? Temizlik yapıyoruz o zaman bu bölüm. Devam. Kendi mi zıplıyor? Bakacağım, deniyorum. Kendi zıplıyor. Burayı temizleyip her yeri yeşerttiğimizde puzzle parçası ortaya çıkıyor arkadaşlar. Birinci puzzle'ımız burada. İkincisi için devam edelim. İkincisi de bu ortadaki zıplama yerinde. Bu şekilde ikisine birden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki puzzle lokasyonları kaydımızda devam edelim.